Arkadaşlar herkese merhaba. Bugün ne oyun oynasam diye düşündüm. Arkadaşlar ben jimnastik oyununu oynamak istiyorum. Bu arada arkadaşlar yılbaşına 8-7 gün kaldı. Bakın benim burada böyle yılbaşı şey gibi bir şeyim var. Hatta onu da size göstereyim, açayım. Böyle giriyorsunuz arkadaşlar buraya. Hemen. Burada böyle sürü bütün yılbaşı çeşitli şarkılar var arkadaşlar. Rap yapıyorlar yılbaşı şarkılarına. Bu reklam. Şurada bir tane 29 saniyelik bir şey var. Hiç böyle az bana yetmez demeyin arkadaşlar. O tekrar tekrar böyle nota nota çalıyor. Arkadaşlar buradan ses sistemini de ayarlayabiliyorsunuz. Ben 100 yaptım. Başla. Ay arkadaşlar acayip fazla oldu bu. Ben böyle biraz düşüreceğim ses sistemini. Yani bu kendi ses sisteminize göre yapmıyor. Buradaki ses sistemine göre yapıyor. Mesela en baştakini açtım.
Merhaba, ben Cake ekibinden Öyküm. Aç kapat derken İngilizce'de sık sık hata
Ya reklam çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi şarkıyı başlatıyorum. Böyle bir şarkı arkadaşlar, gerçekten acayip güzel. Gerçekten bunu indirerek çok güzel bir şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar istediklerinizi. Yılbaşı şarkısı. Brain Test oynayalım arkadaşlar. Brain Test. Bunu çok seviyorum arkadaşlar, Brain Test'i ben. Başlayalım. Kaç ayda 28 gün vardır? Kaç ayda ya 28 gün vardır? 31'den küçük 20. Bu ne ya? Aa, 31. 31. Ya neden olmadı bu ya? Kaç ayda o 28 gün vardır? Arkadaşlar ben şimdi bunu anladım. Bu da olmayacak. Şubat ayında 28 gün vardır. Şubat kaçtan oluşuyor? Şubat 5'ten. Ya nasıl olmadı ya? Her sayıyı deneyeceğim arkadaşlar. 0. Olmadı. Ya ben ne yapayım ya? Hangi? Cevabı direktmen söyleyen keşke bir şey olsa. Neden olmuyor arkadaşlar? Hiçbir sayı olmuyor.
Hadi be. 9 ol ya arkadaşlar. Ben bunda takıldım. Çok kötü. Bu seviyeyi geçmek ister misin? Geç. Oh be. Lütfen çocuğu kurtar. Evet, çok basitti. Olmadı ya. Olmadı mı? Daha kazmam mı lazım?
Yay!
Heh. Oldu arkadaşlar. Bebek işi değil. Evet, kara koyun nerede? Kara. Tabii ki basit bir karayı alacaktık. Yok, çevirmeyelim. Hayır, teşekkürler diyelim. Alfabedeki son harf nedir? Z. R. R arkadaşlar nedir? Bakın R'yi kullanıyor arkadaşlar. Burada en sonda R var onun. R'yi bulalım. R yok mu burada ya? R yok. Şimdi bir mantık. Alfabedeki son harf nedir? Z dedik. Olmadı. X W R nerede? Ne? R? A, R buradaymış tam. Neden olmadı ya? Uf. Alfabedeki son harf nedir? Ama ya. Çok kötü bu. Ay nerede bu ya? Aman. A, E'ymiş. Neden? Nedir? Anlamadım arkadaşlar ama önemli olan geçiyor. Evet. Geçtik. Kedi partimizde davetsiz bir misafir var. Onu bul. Fare fare. Çok basitti. Hemen. Ay, kadını kurtarmalısın. Şimdi bu oynuyor. Bu oynuyor. Bu taş da oynuyor. Başka ne oynuyor? Bu bulut oynuyor mu? Aa, başından beri böyle bir şey. Arkadaşlar biz böyle bunları yapıyor. Bak bu oynuyor, bu oynuyor, bu oynuyor. Yukarı gerekirken yaparken biz yapmışız yani. Bulmacayı çözmüşüz öyle. Fareyi yakala.
Bu çok güzelmiş. Bu arkadaşlar gerçekten zeka testi, zekanızı. Yok, yanlış mı yaptım ben? Şimdi şu yol vardı, o yol kapalıydı. Buradan geçtim, buradan geçtim. Nasıl ya, fareyi yakala. Arkadaşlar bunda kesin bir hile var yine. Ben bunu normal bir şey zannetmiştim arkadaşlar ya. Bakın arkadaşlar takılıyor buralarda bir yerde. Bu fare de oynamıyor ki, hayır. Yok, video izlemek istemem. Aa arkadaşlar aşağı var. Çok basitmiş arkadaşlar. Ha, haberiniz olsun. Geliyor kedicik. Seni yakaladı. Hiç de sevmem fare. Tekirin karnını doyur lütfen. Aa, fare çıktı be içinden. Bu gençler nasıl aşık olur? Arkadaşlar bakın bunun içinden geçebiliyor ama bunun geçemiyor. Bunu buraya koyacağız. Aklım. Nasıl oldu ya? Aa arkadaşlar bakın. Acayip anladım. O yüzükle onu patlatınca bir anda uyanıyor ve onu görüyor. Aşık oluyor. Ay çok güzel. Tüh ya. Yine hep yek bir de sen denesen. Bu ne ya? Tüh ya, hep yek. Yek hep. Bir de sen denesen. Orada ne yazıyor ya? Hep eksi yek. Yok, alamıyormuşum. Telefonu sallamaya dene. Aa, iPad var arkadaşlar. Neden olmadı bu? Telefonu sallamayı dene. Sallıyorum arkadaşlar. Aa, salladım oldu. Daha güçlü sallamam lazımmış arkadaşlar. Onun etkisini anlamaz. Aa bakın arkadaşlar izin verdi bizim yapmamıza. Çok güzel bir oyunmuş.
Ama ya ben bunu çok kötü oynadım. Buzağılara tıkla lütfen. Ay. Buzağılara. Gene arkadaşlar itmekten başka ne olabilirdi? Tıklayayım. Oldu. Tıklamam için bu lazımmış. Hangi kedi en sağda? Bu. Bu. Ya neden? Gerçekten mi? Bu kadar da bir oyun olamaz. Böyle bir şey olamaz yani. Şu JK ne ya? Zekaya bakın. Yok ya, ben bunu istemiyorum. Hayır, teşekkürler. İki resim arasındaki farkları bulun. Arkadaşlar burada kaç tane fark vardır ya? Burada bir de. Ben bunu nasıl bulayım? Şimdi bunda da mı hile var yoksa? Bakıyorum arkadaşlar. Bakıyorum da ben bir şey bulamıyorum yani. Yine arkadaşlar ne farklılık olabilir? Hiç farklılık yok. Arkadaşlar en zor yerlere bile bakıyorum ya. Ana doğru ya. Hiç farklılık yok. O zaman 0 gönderelim. Tişörtte kaç delik var bulabilir misin? Bulurum. 2. Ne? 0. Aa, 1, 2, 3, 4. Kesin 4. 3. Oradaki delikle beraber. Yok. Video izlemek ister misin? Hayır. Yok, bundan da alamıyorum. 5. 7'dir ya. 8. Bir dakika. Arka, ön, 1. Aa. Bu nasıl bir şey ya? Hemen bakalım. Bu ne ya? Bunun cevabı mı? Basit 24 yani, bu kadar da olmaz. Ne oldu? Ne oldu ya? Aa, toplamaymış.
2, 3 ile 2'yi toplayınca 1. 2 artı 1 3. Burada çok kafam karıştırdı bunlar. Yok ya. Bir de 2000 olsun. Şunu silelim. Şimdi artı 11 diyor. Bir 10 normalde onu yazalım. Evet, oldu. Oradakiler normal değil de benimki neden normal oluyor arkadaşlar. Neyse, bugün çok eğlendik. Brain testimizi de oynadık arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Öpüyorum. Bye.